Merhabalar, selamlar. Bu videoda sipariş yönetimine, yani siparişler sekmesine bakacağız. İsterseniz kontrol edelim. Panelde siparişler, siparişler sekmesine girdim ve karşıma müşterilerimin verdiği siparişlerin olduğu bir ekran çıkıyor. Bu bölümde çok fazla yapabileceğiniz şey var tabii ki. Tane tane anlatmaya çalışalım. Burada müşterilerinizin isimleri, sipariş durumları, hangi ödeme yöntemiyle sipariş verdiler, ne kadar tuttu, bütün bilgileri görebilirsiniz. Ve şuradaki ayar çarkından görmek istemediğiniz bilgileri kapatıp görmek istediklerinizi açık bırakabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Bunun haricinde siparişin üzerindeki sipariş durumu, onay bekliyor, onaylandı, kargoya verildi, teslim edildi ya da iade edildi gibi seçenekler olabilir. Ve buradaki bütün seçenekler müşterilerinize otomatik bir mail ile iletilir. Siparişiniz onay bekliyor, siparişiniz onaylanmıştır, kargoya verilmiştir gibi. Onay bekliyor statüsü havale ve kapıda ödeme siparişlerinde otomatik olarak gelir. Çünkü bu tip siparişlerde siparişin ödemesi alınmadığından dolayı sizin onayınız beklenir. Ancak kredi kartıyla verilen siparişler direkt olarak onaylandı statüsünde gelir. Çünkü ödemesi alınmadan bir kredi kartı siparişi sisteme düşmeyecektir. Havale siparişi geldiğinde manuel olarak mobil bankacılıktan kontrol edip siparişinizi onaylayabilirsiniz ve müşterinize otomatik mail gönderebilirsiniz. Buradaki statülerden birazdan detaylıca bahsedeceğim. Siparişinizle alakalı burada bir tik var ve bu tik üzerinden isterseniz tek sipariş için, isterseniz toplu olarak siparişleriniz için belli yapıları ayarlayabiliyorsunuz. Örnek olarak kargo bilgisi yazdır, size bir kargo çıktısı verir. Ürün özellikli yazdır, bu kargo çıktısını hangi ürünlerin alındığı bilgisiyle birlikte verir. Sipariş detayı fatura yerine geçmese de bütün siparişin tüm detaylarını içerir. Tekrar mail gönder. Buradaki statü ne ise seçilen siparişlerde o statünün mailini müşterilerinize tekrar gönderir. Sipariş durumunu güncelle. Seçtiğiniz bir ya da birden fazla siparişte sipariş durumunuzu bütün seçilen siparişler için düzenlemeyi sağlar. Böylelikle de toplu bir şekilde hareket edebilirsiniz. Örnek olarak onay bekliyor olan siparişleri kontrol ettiniz ve ücretlerinin geldiğini görüp havale siparişi oldukları için onaylamak istiyorsunuz. Tikledim, işlemler bölümünden sipariş durumunu güncelle ve bu iki sipariş için onaylandı statüsüne çek demiş oldum. Yapılan işlemi ayarlar işlem kuyruğu bölümünden takip edebilir. Burası tamamlandı olduğunda siparişlerinizin güncellendiğini görebilirsiniz. Bunun haricinde siparişlerinizi filtreleyebiliyorsunuz.
Şuradaki filtreler bölümünden, ki ürünlerde de var bu filtreler bölümü, siparişlerinizi daha hızlı yönetebilmenizi sağlar. Örnek olarak sipariş durumu, ödeme durumu, ödeme türü, hangi ürünün siparişte olduğu bilgisiyle birlikte siparişlerinizi filtreleyebilir ve tek çatı altında bu bilgileri görebilirsiniz. Ve ona göre düzenleme yapabilirsiniz. Ve en önemlisi filtrelerinizi kayıt edebilirsiniz. Sipariş durumu onay bekliyor ya da onaylandı olanlar diyelim. Alttan filtreledim. Onaylandı olanlar geldi. Bu filtreyi kayıt edebiliyorum. Ve bu filtrede gelen siparişleri Excel'e aktararak bir Excel tablosunda da görüntüleyebiliyorum. Kaydet butonuna bastım ve kayıt adına onaylananlar dedim. Enter'a bastığımda üst bölümde bu filtreyi artık hızlı kullanım alanına atmış oluyorum. Örnek olarak sabah işinizin başına oturduğunuzda burada tekrar siparişleri açıp yeni gelen siparişlerinizi onaylandı olanları direkt olarak görüntüleyebilirsiniz. Biraz önce iki idi, işlem kuyruğundaki işlem bittiği için de dört tane onaylandı olarak geldi. Ve onaylananları fatura edip sonrasında hepsini seçerek işlemler menüsünden sipariş durumlarını güncelleyebilir, bir adım öteye taşıyabilirsiniz. Filtreleri şu şekilde de kullanabilirsiniz. Bu filtreyi kapattım ve tekrar bir filtre yapıyorum. Onay bekliyor. Ödeme türü havale. Yani havale olarak gelmiş ancak daha onaylanmamış siparişleri de filtreleyebilirsiniz. İki filtreyi aynı anda seçip kayıt edebilirsiniz. Onay bekleyen havaleler dedim ve kaydettim. Bunun gibi bütün filtreleri kaydedebilir ve işinizi kolaylaştırabilirsiniz. Ve siparişin içine bakalım isterseniz. Siparişinizin içine girdiğinizde müşterinizin hangi üründen kaç tane aldığı, hediye çeki indirimi varsa burada görünür ve hangi hediye çeki kupon kodunu kullandığı da burada görülür. Bu promosyonlar için de geçerli. Onun haricinde K D V hariç kargo ücreti nedir bunu görürsünüz. Aşağı kaydırdığınızda teslimat ve fatura bilgileri. Bu bölümün şöyle bir güzel tarafı var. Müşteriniz siparişini verdi ve aynı gün sizi aradı. Ee, ben Ankara'ya sipariş verdim ancak İstanbul'a gitmek durumundayım. Kargoya vermediyseniz İstanbul'a göndermeniz mümkün mü dedi. Eğer siparişiniz henüz yola çıkmadıysa şuradaki kalem işaretinden teslimat ve fatura bilgilerini düzenleyebilir ve yeni adrese göre kargo çıktısı ya da klasik bir e, barkodsuz çıktı alıp siparişinizi kargo firmasına teslim edebilirsiniz. Bastım, İstanbul yerine Ankara'yı ya da Ankara yerine İstanbul'u seçiyorum örnek. Kaydediyorum. Ve kargo bilgisi yazdır bölümünde, yani bu siparişin kargo çıktısında adres artık yeni İle göre gelir. Biraz önce tikleyip yapabileceğimiz işlemler sırasında gösterdiğimiz her şey burada da görünüyor. Sistem üzerinden kağıt fatura çıktısı artık alamıyoruz. Bu sebeple e-fatura mükellefliği ya da Gelir İdaresi Başkanlığı üzerinden bir üyelik oluşturup ya da e-fatura mükellefi olup o bölümden ücretsiz bir şekilde fatura kesmenizi ya da uygulamalar bölümümüzde bulunan e-arşiv e-fatura entegrasyonlarıyla ideasoft sistemini bağlayıp e, bu şekilde gelen siparişleri direkt fatura programına göndermenizi önerebilirim. Ya da daha evvel kullandığınız bir fatura programı varsa A P I yani A P I bölümünden daha evvel kullandığınız fatura programını ideasoft tarafına bağlayabilir ve ideasoft siparişlerinizi daha evvel fatura kestiğiniz programda görebilir ve fatura edebilirsiniz. Bununla alakalı ekstra bir yardım sayfamız olacak. Bunu inceleyebilirsiniz. Haricinde sayfanın sağ tarafında sipariş durumunu güncelleyebileceğiniz aynı alan görülür. Buradan da siparişinize müşterinizin değil kendi notunuzu girebilirsiniz. Mesela müşteri aranacak diye not düştüm ve kaydettim. Bu notu ilk siparişler ekranında bir buton sayesinde yeşil olarak görürüm ve bu siparişte bir not olduğunu anımsarım. Bu not kendime yazdığım bir not niteliğindedir. Müşterileriniz tarafından gönderilmez. Siparişin içine giriyorum ve notuma bakıyorum. Burada müşteri aranacak notu var. Müşteriyi aradım, hallettim. Bunu sildim ve kaydettim. O yeşil ikon tekrar griye döner ve bu siparişle ilgili bir işim olmadığını tekrar hatırlatmış olur. Biraz daha aşağı gelecek olursam müşterinizle aranızda oluşan ön bilgilendirme ve satış sözleşmesinin bir örneği de her siparişin içerisinde sizin için burada yer alır ve müşterilerinize de otomatik giden maillerde iletilir. Bunun haricinde en altta siparişle ilgili tüm detayları görebilir. Riskli sipariş olup olmadığını buradan inceleyebilirsiniz ki bununla alakalı da yardım sayfamızda videomuz mevcut. Son olarak siparişlerle alakalı bu statülerden bahsetmek istiyorum. Statüler müşterilerinize iletildiğinden dolayı aslında önem arz ediyor diyebiliriz. Burada kargo entegrasyonuyla alakalı bir konu var. Mesela siparişlerinizde kargo çıktısı alırken bir barkod oluşturmak, bu barkod üzerinden siparişi ilerletmek çok daha sizi hızlandıracaktır. Bununla ilgili de kargo entegrasyonuyla alakalı yardım sayfamızı inceleyebilirsiniz. Buradaki statüler hazırlanıyor statüsü mesela müşterilerinize siparişinizin hazırlanmakta olduğunu iletir. Ya da müşteriniz siparişi iptal etmek istedi. Buradan iptal edildi diye çekip kendinizi hatırlatma yaparsınız ve müşterinize de mail atmış olursunuz.
En altta bende eğitim denemesi, üretim sürecinde ve stok bekliyor olarak görünen üç yapı sizlerde kişisel sipariş durumu bir, iki ve üç olarak görülür. Bunları da buradaki statülere ek olarak değiştirebilir ve istediğiniz başlıkta müşterilerinize sipariş statüsü gönderebilirsiniz. Peki buradaki başlıklar nereden değiştiriliyor? Hemen anlatalım. Ayarlar, genel ayarlar, dil ayarları bölümüne geldiğinizde buraya kişisel sipariş durumu yazıyorsunuz ve görüyorsunuz. Bendeki başlıklar farklı, o yüzden çıkmayacaktır. Bakalım. Mail içerikleri çıktı. Bendeki başlığı hemen inceliyorum. Eğitim denemesi. Hemen bakalım. Dil ayarlarına giriyorum ki dil ayarlarında sitenizle alakalı her şeyi ismini değiştirebilirsiniz. Eğitim denemesi. Bakınız, kişisel sipariş durumu bir başlığı eğitim denemesi olarak değiştirilmiş. Mesela üretim sürecinde diye yazdım. Boşluğa tıkladığımda otomatik kaydoluyor. Sonrasında siparişler bölümüne tekrar gidiyorum. Burada bakınız üretim sürecinde yazısını gördüm. Buna tıkladığım zaman müşterime giden mail siparişiniz üretim sürecindedir başlığıyla olur ve içerisinde bütün bilgileri barındırır. Müşterilerinize giden otomatik mail içerisinde ön bilgilendirme formu ve satış sözleşmesinin birer örneği ve iptal iade koşulları sözleşmesinin birer örneği bulunur. Bunların da mutlaka kendi şirketinize göre düzenlenmesi gerekir. Nasıl düzenleyeceğinizi anlatan yardım içeriklerine yardım sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Ve bu sayede siparişlerinizle alakalı tüm süreçleri daha verimli şekilde ilerletebilirsiniz.